Çocuklar, evet bakın Asaf neler yapıyor. Asaf neler yapıyorsun anneannem, anlat bakayım.
Bu araba.
Evet. Hı. Çocuklara tanıt çocuklara.
Bu da bu şey çocuklar.
İkiz Kuleler.
Hani sen anlatıyordun ya, çocuklarla konuş
Kulede.
<laughs>
arkadaşlar de. Anlat bakayım.
Arkadaşlar işte gördüğünüz arabalar.
Evet. Heh.
Ve ikiz kuleler.
Evet. Başka?
Bu kamyon yaptık, gemi
Arabalar, gemiler.
Evet.
yaptık, bayrağı da var.
Evet.
Küçük taşıyıcı araba yaptık.
Çok güzel.
Bir tane daha küçük taşıyıcı araba yaptık.
Evet.
Bir tane şeyimiz var.
Bu.
Neydi bu? Garaj.
Garaj değil de ev.
Neydi? Ev mi? Ev yaptık.
Tamam.
Bir de köprü yapıyorum ama daha bitmedi.
Oo, çok güzel. Şey mi, İstanbul Köprüsü mü?
Artık hangi köprü olursa.
Dur.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Efendim?
Bakın bu neler.
İstanbul Köprüsü olsun ismi.
Tamam, İstanbul Köprüsü olacakmış.
Tamam.
Şu yüksekler.
İstanbul Muhafızları. <laughs>
Evet.
Tamam arkadaşlarımı. Tabii ya.
İşte bunlar Lego mudur şimdi?
Gürkan ve Azmi.
Ya bunların ismini aklıma gelmedi. Hani yapıyorsunuz ya.
Evet, Lego bunlar, Lego.
Ha. Evet, Lego'dan bak neler yapıyorlar.
Gürkan ve Azmi.
Asaf'la teyzesi yapıyorlar değil mi?
Hı hı.
Asaf teyzeyle nasıl oluyor? Eğlenceli mi oluyor oyuncakları yapmak?
Evet.
Çok seviyor mu teyzeyi?
Hı.
Ne kadar göster bakayım teyzeyi ne kadar seviyorsun. Arkadaşların da görsün. Arkadaşlara söyle.
Bir dakika.
Heh, arkadaşlarına söyle bakayım arkadaşlar da.
Şu kadar.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Evet, evet. Teyzesi de onun Asaf'ı çok seviyor.
Bakın arabasının direksiyonu var, kenarda sinyal yerleri var.
Evet.
Çok güzel mi?
Çok güzel arabası var.
Çocuklarının babası yaptı tabii.
Bak o da var.
Evet bakalım.
<laughs>
Evet Asaf onu da göster. Evet.
Bir de bunun bu malzemeleri var.
Evet.
<laughs> Bu değil.
Ö- önündeki ne Asaf? Asaf'ın önünde de örümcek varmış. Ha.
He, Spider-Man.
Evet, örümcek.
Asaf sen söyle. Neymiş?
Spiderman.
Evet tamam.
<laughs>
Örümcek adam yani.
Tamam.
İsmini o örümcek adam.
Evet. Hadi kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kal de. Asaf.
Görüşürüz arkadaşlar.